Evet, sizlere Matematik Vadisi integral fasikülünden ee, logaritma ve integralin harmanlanmasıyla oluşmuş hoş bir sorunun çözümünü yapacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle işte alanı üç bölgeye ayırıyorsa benim bu alanı bulmam lazım. üç kök x'in alanını nasıl bulurum? İntegral almam lazım. Kök x'in integrali nedir? X üzeri üç bölü iki çarpı iki bölü üçtür. Bir de başında üç olduğundan şu üçler birbirini götürür. Yani iki x üzeri üç bölü iki benim integralim. Şimdi bunu a'ya kadar yazıyormuşum. Alan on altı bölü üç oluyormuş. İşte on altı bölü üç diyorum. Ee, şimdi ben burada x yerine dört yazarsam bu tüm alan ne geliyor? on altı geliyor. O zaman bu alanların hepsi on altı bölü üç, on altı bölü üç, on altı bölü üç şeklinde geliyor. Şimdi ben bunu a yazmışım. Sıfırdan a'ya olduğu için iki çarpı a üzeri üç bölü iki eşittir on altı bölü üçmüş. Buradan ben a üzeri üç bölü ikiyi sekiz bölü üç bulurum. E, B de bunun iki katı olduğu için de b üzeri üç bölü ikiyi de integral alırsak da göreceğiz. E, ne bulurum? on altı bölü üç bulurum. Şimdi benim şunu kullanmam gerekiyor. Bunu nasıl değiştirebilirim? Logaritma a üzeri üç bölü iki tabanında b üzeri üç bölü iki diye yazabilirim bunu. A üzeri üç bölü iki dediğim şey sekiz bölü üç. Yani şunu şu şekilde devam ettirebilirim. Logaritma sekiz bölü üç tabanında on altı bölü üç. Bunu da şu şekilde yazabilirim. Log on altı eksi log üç bölü log sekiz eksi log üç. Şimdi log on altı ne olur? Şunun dört katı alır. dört m. Bunu açıyorum, dört m. Log üçü n vermiş zaten bana. Log sekizde üç m eksi n geliyor. Cevabımız E şıkkı. Kanala abone olup kanalın yayılmasına destek olursanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.